Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün tekrardan karşınızdayız. Ama başka bir oyunla karşınızdayız. Bu harika bir oyun. Bakın. Şöyle. Kediler oyunu. Yeni bir oyun. Ben bunu hiç oynamadım. Aa, arkadaşlar kediler var. Oscar mı? Ne kadar değişik isimli kediler. Bunu nasıl tamir edeceğiz? Ay arkadaşlar bu ne böyle? Çok değişik. Robotlu süpürge. Ay ne kadar değişikler ya. Burada ne var? Ay çok güzel. Ay Simon ne yapacak? Simon. Al bakalım. Al bakalım Simon. Atalım bunu. Ay çok tatlısın. Ay alamıyorum elime. Çok tatlı. Ay bunu alamıyormuşuz. Arkadaşlar çok tatlısın. Tom'un tuvaleti gelmiş değil mi? Sen in bakayım. Tom neredesin? Burası tuvalet. Dur şuradaki birisi tuvaletini yapmış, onu şey yapalım, alalım. Yeni bir kedi yavrusu mu? Aa, yeni bir kedi yavrusu. Gerçekten de öyle. Miyavkuva. Çok güzel. Miyavkuva diye bir hayvan geliyor. Yeni bir tane kedi yavrusu. Çok tatlı. Kedicik evde mi? İkisi de evde. Luna. Tamam alalım. Bunu da attık şuraya. İkisi de mi orada? Miyavkuva. Öbürü de geldi. Luna geldi. Neyse arkadaşlar. Miyavkuva'ya bakalım nasıl bir kediymiş. Miyavkuva nereye kaçtı? Miyavkuva'yı bir yıkamamız lazım çünkü dışarıdan geldi. Miyavkuva nereye kaçtın sen? Neyse biz bir Oscar'ı tarayalım.
Ay çok tatlıymış. Atayım şunu şuraya. Ya reklam geldi. Neyse kapatalım ben bu reklamı kapatayım. Ne yapsak? Başka kime yardım edeceğiz? Ay Miyavkuva neredesin? Yükseklik korkusu mu? Ya Miyavkuva sen nereye gitti? Arkadaşlar bir yerde ses geliyor. Nerede acaba? Durun. Ay. Arkadaşlar gerçekten çok tatlış bir kediymiş. Baksanıza çok tatlı. Neyse biz şimdi devam edelim. Hadi gel bakalım. Kediler kavga ediyor. Çık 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 çık. Allah. Sopası görüntücü. Allah Allah. Hızlı hızlı hızlıca.
De chagrin, affaibli par la page.
Ya Luna ile Oscar kavga ediyordu. Pet Cat Granny Pet diyor. Neyse at şunu. Ay çok tatlış ama ben daha fazla Miyavkuva'yı sevdim. Ay Miyavkuva çok tatlısın. Arkadaşlar Miyavkuva'yı şuraya atacağım. Koyulmuyor ki. Neyse. Şuraya oturayım. Fareyi alacağım. Birazcık çalışayım. Şöyle. Şöyle. Tamam. İşim bitti. Şuraya atalım. Aa, Tom kedi hayatını izlemek istiyor. Geliyorum. Ya. Öf ya. Hep reklam. Hep reklam. Neyse çıkacağım. <coughs> Evet geldik. Ya kedi hayata gitti.
Bu neymiş? Su altı dünyası. Ay çok güzel. Ben de şunu almak istiyorum. Ay uçak. Ha, reklamlıymış bu da. Ne kadar değişik ya. Aa, satın aldık. Luna, al bakalım. Yakala yakala. Tom. Tom bekle lan. Tom. Oynasana Tom. Tom sevmiyor herhalde bunu. Arkadaşlar bu. Oha. Ay kaçtı. Yeni bir kedi yavrusu. Aa, kim acaba bu? Kedicik evde mi? Felix. Bırak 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 ya bırak. Felix. Felix. Ay çok tatlı çok tatlı. Ay çok tatlı. Ama onu yıkamamız lazım. Hadi yıka yıka. Bak. Yıkandın mı? Ne kadar da hızlı. Felix o kadar hızlı yıkanıyormuş. Tamam. Yavru. Sen Felix sen şuraya gel. Tom tuvalete mi istiyor? Hayır, Oscar istiyor.
Bun. Tomato.
Ay. Neyse. Çok komikmiş. Ne yapsak?
Ay çok güzel. Oha oha. Lan ne oluyor? Arkadaşlar ben hiçbir şey yapmıyorum. Lan. Ha. Oha ya. Lan yine öyle oldu. Lan ne oluyor? Arkadaşlar bir şey oluyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum ya. Dur. Heh. Sonunda yahu. Video bozuluyordu. Ay çok tatlı. Oscar. Oscar değil mi o? Arkadaşlar biz bunu nasıl şey yapacağız? Tamir etmek için reklam lazımmış. Allah Allah. Bu arada kapıları kapatabiliyoruz. Kapat. Bu arada burada yaramazlık yapan bir kedi var. Bak bak ne yapıyorsun Tom. Yaramazlık yaptığın için sana bir ceza.
My breath before they're gone. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head.
Yok. Tom sana bir ceza. Yatak odasında olacaksın. Luna. Tamam Tom. Çık bir dakika. Luna balık istiyor. Lezzetli şey. İsmini koymamış var, şey yapmış var. Lezzetli şey. Kapının açılmasını bekliyorum. Geç. Hayır geçsene. Boşuna açtırdı. Neyse. Tom neredesin? Tom gel bakayım. Sen yaramaz kedi. Artık burada olacaksın. Benimle. Ay Luna, burada mıydın sen? Hayır. Olmaz. Olmaz Tom.
Olmaz olmaz. Kış. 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 Kış kış. Kış kış kış. Kış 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 kış. Kış kış. Hadi görüşürüz. Ya. Ya.
Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
Ne? O nasıl oluyor ya O nasıl oldu öyle? Neyse biz şimdi çıkalım. Ne bu ne? Aa. Neyse biz çıkacağız. Oo. Heh, tamam geldik. Ay Mia kulağı her yeri pisletti. Bak yıkamadığım için öyle oldu. Dışarıda geldi. Şimdi seni yıkayacağım. Şampuan lazım. Yıka. Şöyle şöyle. Evet orada yıka. Tamam şimdi gel. Lan. Oscar tuvalete istiyor. Gel. Aç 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 aç. Yeni bir kedi yavrusu. Kedicik evde mi? Bunları da açalım. 3 tane kedi almış.
I hate this fish.
Bay Ekmek.
It makes me sick, so I'ma do anything to torture him.
Ne?
And I don't know why, but I'm in a very bad mood today. So I'm just gonna break and annoy everything I
Bay Ekmek kedisi var bizde. Bakın size göstereceğiz. Bakın Bay Ekmek yazıyor. Aç şunu. Tom ne istiyor? Oyuncak mı? Tom sana oyuncak mı istiyor? Aha. Evet.
Yakaladı. Neyse, bu kadarlık oyun videosu yeterli. Ama durun, çünkü Simon susamış. Su var mı? Ah. Ölüyor mu? Arkadaşlar, chest'lerden mi? Ha, chest'lere. Al suyu döküyoruz. Tamam, bu kadarlık oyun videosu yeterli bize. Herkese görüşürüz.